Hayrettin Paşa ve Leventleri Cezayir içerisinde çıkan ayaklanmayı bastırmıştı. Şimdi sıra asilik eden kişilerin cezalandırılmasına gelmişti. Hayrettin Paşa esir alınan kişilere karşı adaletle davranma konusunda çok titizdi. Özellikle esir aldığı kişilerin Müslüman olması onu adalet konusunda daha hassas davranmaya sevk ediyordu. Mücahitler o öfkeli anda bazı yanlış sözler söylediler. Esirleri kılıçtan geçirmeye dair. Hayrettin Paşa ise buna şiddetle karşı çıktı ve gazilere sabırlı olmalarını emretti. Mücahitler, yani orada bulunan Leventler Hayrettin Paşa'ya dediler ki sen merhametli bir kimsesin. Bunların Müslüman olmaları sebebiyle yaptıkları kötülüklere karşı çok müsamahakar davranıyorsun. Bu konuda da senin yumuşak davranmandan, o asilerin de senin merhametini suistimal etmelerinden korkuyoruz diyerek endişelerini belirttiler. Hayrettin Paşa da Seyit Muradi Reis'in rivayet ettiğine göre gazilere şöyle bir cevap veriyor. Sizler dilinizi tutunuz ve kendi halinizde olup işinizi Allah'a havale ediniz. Biliyorsunuz önce de aynı durumla karşılaştık. Benim sözümü dinlediniz ve Cenab-ı Allah onların yüzünü kara edip rezül-ü rüsva eyledi. Şimdi de sessiz kalın ve görün bakalım ben ne yapacağım. Hem ola ki Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri sizin ve bizim mazlumluğumuz karşısında yine onların yüzlerini kara eyler. Şimdi benim onlara söyleyecek sözlerim var dedi. Yani kısacası Hayrettin Paşa gazilere dedi ki bu işi bana bırakın. Ben yaşla kuruyu, haklıyla haksızı, zalimle mazlumu ayırt edeceğim. Bu konuda adaletle hükmedeceğim. Yani kurunun yanında yaşı yakmayacağım dedi. Bunun üzerine Hayrettin Paşa şehirde yaşayan herkesin şehrin merkezindeki büyük camide toplanmasını emretti. Zira Hayrettin Paşa Hazretleri önemli şeyleri camiden duyururdu. Camide yaklaşık olarak şehrin ileri gelen kişilerinden 3000 kişi toplandı. Hayrettin Paşa onlara şöyle bir konuşma yaptı. Ayaklanmaları sebebiyle onlara şu şekilde bir beyanda bulundu. Ey halkım! Bu yaptığınız iş nasıl iştir? Biz sizlere ne kötülük yaptık ve ne zararımız dokundu ki sizlerden bu muameleyi gördük. Biz sizlere bu kadar yoldaşlık ettik. Sizi nice düşmandan koruyup kurtardık ve bir nice iyiliğimiz dokundu. Onların karşılığı bu mudur?
Size yakışan bize arka çıkmak ve bizimle beraber aynı safta savaşmak iken siz niçin düşmanlarımızla fikir birliği ederek yoldaşlarımızı kırıp bizi şehirden çıkarma planları yaparsınız? Bunun aslı nedir? Bu size yakışır mı? Şu durum karşısında sizlerin katli bana helal olmuştur. Peki ben sizlere ne yapayım ve nasıl edeyim? Sizinle halimiz nice olur? İşte Hayrettin Paşa burada diyor ki bizim size o kadar iyiliğimiz dokundu. Siz ise bize karşı Kadıoğlu'nun tahriklerine kanarak ayaklandınız. Bunun üzerine orada bulunan Arap liderlerinden bazıları ayağa kalkarak Hayrettin Paşa'ya şöyle bir cevap veriyorlar. Diyorlar ki evet, bu Arap taifesi sana karşı isyan ettiler. Senin iyiliklerine karşı nankörlük ettiler. Münafıkların sözlerine aldanarak bazı fesat faaliyetlerine karıştılar. Ancak bunların hepsini aynı şekilde değerlendirmemen gerekir. Zira içlerinde mazlum kimseler de vardır. Münafık kişilerin o süslü sözlerine aldanarak size karşı ayaklandılar. Yoksa niyetlerinde bir kötülük yoktu. Yani hüküm verirken zalimle mazlumu, yaşla kuruyu ayırt etmen gerekir diyerek Hayrettin Paşa'ya böyle bir cevap verdiler. Hayrettin Paşa da onlara dedi ki zaten ben de bu şekilde hüküm vermeye çalışıyorum. Aranızdaki fesatçı kişileri bana teslim edin ki ben de bu konuda adaletle davranabileyim. Çünkü orada bulunan gazilerin bazıları yanlış düşünceler içerisindeydi. Diyorlardı ki bunların hepsini kılıçtan geçirelim, bunların hepsi aynı kafadan diyerek böyle yanlış, saçma sapan bir fikir öne süren kişiler de bulunuyordu maalesef. Hayrettin Paşa bir yandan da onları yatıştırmaya çalışıyordu. Bu konuşmanın sonucunda Hayrettin Paşa yoldaşlarına dedi ki bu cami ve çevresinde toplanan halktan fesat faaliyetlerine girişmiş olan kişileri tespit edin ve sadece suçlu olanları yakalayın. Yani o münafıkların sözlerine aldanan cahil, cahil kişilere herhangi bir zararınız dokunmasın. Sadece bu isyan faaliyetinin, bu fitne hareketinin başını çeken kişileri yakalayıp getirin diyerek yanındaki askerlere böyle bir emir verdi. Bunun üzerine gaziler o 3000 kişilik topluluğun içerisinden 160 kişiyi seçip ellerine bağlayarak Hayrettin Paşa'nın huzuruna getirdiler. Bu 160 kişinin dışındaki kişiler evlerine döndüler. Hayrettin Paşa ve Leventleri onlara karşı herhangi bir Karşılık bir ceza vermediler. Evlerine gitmelerine izin verdiler. Daha sonra oradaki kalabalık dağıldı. Hayrettin Paşa Hazretleri saraya dönerek divan toplantısı yaptı ve hainlik faaliyetinde bulunan, isyan harekatında bulunan, bu harekatın başını çeken 160 kişinin getirilmesini istedi. Gaziler o 160 kişiyi Hayrettin Paşa'nın huzuruna çıkardılar. Bu esnada müftüler ve hocalar da oradaydı. Müftüler, hocalar bu 160 kişinin öldürülmesinin helal olduğunu söylediler. Çünkü kendilerine karşı yapılan iyiliğe isyanla ve hainlikle karşılık vermişlerdi. Bundan dolayı öldürülmeleri dinen caizdi. Halifeye ihanet edip düşmanla işbirliği tutan kişiler konusunda hocalar, alimler, müftüler böyle bir fetva verdiler. Zaten Hayrettin Paşa Hazretleri hiçbir işini fetvasız yapmazdı. Bütün işlerini Kur'an'a ve sünnete uygun bir şekilde yapmaya çalışırdı. Devamlı olarak yanında alimler ve hocalar bulunurdu ve yaptığı seferlerde, karşılaştığı her mevzuda şeriata uygun bir şekilde, yani Kur'an'a ve sünnet-i seniyeye uygun bir şekilde hareket etmeye çalışırdı. İkinci bir seçenek olarak bu asilik eden kişileri bağışlama imkanı da vardı. Yani öldürme ve affetme konusunda kendisi karar verecekti. Hayrettin Paşa Hazretleri o 160 kişinin yüzlerine baktı ve bunların öldürüleceğini söyledikleri zaman bu 160 kişiye merhamet etti. Bu 160 kişinin idam edileceğini söyledikleri zaman Hayrettin Paşa kendini tutamayarak ağlamaya başladı. Ve orada bulunanlara dedi ki, bu kişiler vakti zamanında büyük hizmetlerde bulundular. Nice savaşlarda bizimle birlikte düşmana karşı mücadele ettiler. Şimdi yaptıkları bir hatadan dolayı tutup onları öldürecek miyiz? Hani bu vicdansızlık olmaz mı? Burada en iyisi biz bunlara merhamet gösterelim. Yaptıkları bu kusurun üzerine örtelim diyerek böyle bir beyanatta bulundu. Hayrettin Paşa gerçekten de kendisine ne kadar asilik etmiş olsalar da Müslümanlara karşı çok merhamet sahibi bir kimseydi. Allah Teala onun kalbine bu kadar büyük bir merhamet ve şefkat koymuştu ki kendisine asilik eden kişilere, kendisini öldürmeye çalışan kişilere dahi bu şekilde merhamet ediyordu. Orada kendini tutamayıp ağlamıştı.
Orada bulunan gaziler Hayrettin Paşa'ya dediler ki biz zaten senin böyle yapacağını biliyorduk. Sen fazla merhametli bir insansın. Şimdi sen bu fesatçılara acırsan, bunları serbest bırakırsan yarın öbür gün daha büyük bir fitne faaliyetine kalkışırlar diyerek Hayrettin Paşa'ya karşı çıktılar. Gaziler bu şekilde söyleyince Hayrettin Paşa orada bulunanlara dedi ki tamam siz gidin, ben bu 160 kişi içerisinden 20 kişiyi belirleyeceğim. Bu fitne faaliyetinin başını çeken asıl kişileri belirleyeceğim ve onları size teslim edeceğim diyerek oradaki mücahitleri yatıştırdı. Ve o 160 kişi içerisinden bu isyan faaliyetinin başını çeken çekirdek kadroyu 20 kişiyi belirledi ve mücahitlere teslim etti. Alın bunları, bunları öldürmek helaldir. Diğerlerini öldürme yetkimiz de var ama biz bağışlama yolunu tercih edelim. Sonuçta onlar da bizim gibi Müslüman kimseler diyerek 20 kişiyi mücahitlere teslim ettiler. O diğer 140 kişi, o 140 tane Arap utancından yerin dibine girdi. Yani Hayrettin Paşa'nın bu merhameti karşısında yapmış oldukları o suçlardan dolayı, asilikten dolayı çok utandılar ve bir daha böyle bir şey yapmayacağına dair yeminler ederek ve Hayrettin Paşa'nın adaletine hayran bir şekilde oradan ayrıldılar.